Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İlginç bir gündem videosuyla karşınızdayım. Türkiye'de Roblox an itibariyle yasaklandı. Neden diye soruyorsanız bunun cevabını ben de bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Çünkü biliyorsunuz bu tarz olaylar yaşandığında halk bilgilendirilmiyor. Son bir haftadır falan ilginç bir dönemden geçiyoruz. Belki de ilginç bir dönemin başlangıcıdır bu. Çünkü Instagram yasaklandı biliyorsunuz ülkemizde. Ve her ne kadar bu yasağın kısa süreli bir erişim engeli olduğunu düşünsek de neredeyse bir haftadır Instagram kapalı ve herhangi bir gelişme de yok. Bunun üstüne şimdi birden durduk yere Roblox da engellendi ve yine her zaman olduğu gibi bizlere herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu şekilde bekliyoruz. Şimdi yorumlara Roblox oynayan arkadaşlar veya Roblox'la ilgili olan arkadaşlar pek çok farklı konu yazabilir. İşte abi şu yüzden oldu, Roblox'ta kötü niyetli oyuncular var, çocuklara saldırıyorlar, işte bu tarz kötü şeyler yaşanıyor, bu yüzden yasaklanmış olabilir falan diyebilirsiniz. Ancak Roblox şu anda sadece dünyanın 5 ya da 6 ülkesinde falan yasaklı. Bu tarz çok kullanıcıları olan platformların çatır çatır yasaklanması hani oldukça mantıksız bir durum. Çünkü her türlü platformda kötü kullanıcı var ve bu tarz yasaklanmalar benim içimde belli başlı şüpheler uyandırıyor. Onlardan <laughs> birazcık bahsetmek istiyorum sizlerde. Ben Roblox'u oynamıyorum. Sizler belki daha yakından takip ediyorsunuzdur. O yüzden çok fazla sizlere detaylı bir şey de şu yüzden olmuştur falan diyemiyorum. Zaten açıklama da yok. İnsanlar da pek anlam verememiş. Hani kötü olaylar oluyor, kötü kullanıcılar falan var diyorsunuz da. Instagram'da da var o, Twitter'da da var, her noktada var. Hani bu net bir açıklama değil. Ben şunu araya sıkıştırmak istiyorum. Belki aranızda hatırlayanlar vardır. Bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce falandı. 2014 ya da 2015 civarlarında Minecraft yasaklama haberleri gündem olmuştu hatırlarsanız. Ancak şöyle bir durum vardı. O yıllarda Minecraft'ın yasağı konuşuluyordu, düşünülüyordu. Minecraft'ı yasaklasak mı, yasaklamasak mı falan diye. O zamanki saçmalık da yine bir rezillikti. Yani tamamen Minecraft'la alakasız bir konu vardı ortada. İşte Minecraft çocukları şiddete yöneltiyor falan, saçma sapan durumlar vardı ortada. Ancak tartışılmıştı ve işin sonunda Minecraft'ta bir şey olmamıştı. Bugünse artık biz hiçbir şey yapmadan bir sabah kalkıyoruz Instagram kapanmış, bir sabah kalkıyoruz bu sefer Roblox kapanmış. Bunun gidişatı iyi değil arkadaşlar. Şimdi her ne kadar belki hani içinizi rahatlatmak için ya tamam Roblox'un içinde kötü şeyler vardı yasaklandı, Instagram'da da vesaire bu tarz şeyler düşünseniz de ilginç bir döneme <laughs> giriş yapmış olabiliriz. Bilmiyorum kaçınız hatırlar ancak geçen sene ya da 2 sene kadar önce ben bir video çekmiştim. Türkiye ve oyun sektörü adında. Orada pek çok farklı konulardan konuşmuştuk. İşte firmaların ülkemizden çekeceğini söylemiştim. Oldu. Türk lirasına veda edeceğimizi, hani Türk lirasını daha az göreceğimizi söylemiştim. Oldu. <laughs> Ekonomi çok daha kötü bir noktaya geldi. Oyunlar zamlandı. Felaket fiyatları görüyoruz artık. 4000 liraya falan oyun satılıyor storelarda vesaire. Ancak tahmin edemediğim şey erişim engeli oldu. Bunu da yaşadık. Ufak ufak yaşamaya başlıyoruz daha doğrusu. Roblox'la başladık. Bakalım bunun gidişatı acaba şuraya varır mı? Ben bunu düşünüyorum. Şimdi Roblox'u hiçbir neden belirtmeden kapattılar. Çat diye kapattılar. Tamam. Bunun ucu ya Steam'e falan gelirse <laughs> Yani ne yapabiliriz ki? Derler işte Steam'de uygunsuz oyun var der, kapatırlar. Hiç de bir şey yapamayız. Steam'den başlarlar, Microsoft Store, PlayStation Store vesaire böyle tık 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 ilerlerlerse, hani ben artık şey geçiyorum, sosyal medya işini zaten geçiyorum. Onları çatır çatır kapatıyorlar. 10 yıl içerisinde kaç kere YouTube kapandı, Twitter kapandı, artık ben sayamıyorum bile. Oyun kısmını ufak ufak değmeye başladı bunun ucu. Ben de zaten bu yüzden buradayım. Hani oyunlar birazcık daha bizim ilgi alanımız olduğu için. Vallahi hepimizin pek çok farklı platformlarda hesabı var. Yüzlerce dijital oyuna sahibiz ve yenilerini de almaya <laughs> devam ediyoruz. Gözümüzün yaşına bakmadan tak diye kapatırlar. <laughs> Böyle bir ihtimal maalesef var. Sesimizi çıkartsak da çıkartmasak da. Ben de aslında bu videoyu çekerek biraz sesimi çıkartmaya çalışıyorum ama tabii benim etkim neredeyse hiç olmadığını hepimiz biliyoruz. Biz işte kendi kendimizi böyle avutuyoruz, konuşuyoruz ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Roblox bir başka adım olabilir. <laughs> Bununla başladılar. Hiçbir sebep belirtmeden böyle bir durumla karşı karşıya çıktık. Bakalım önümüzdeki zamanlarda Steam tarzı böyle diğer platformlarda sıçrayacak mı bu durum? Muhtemel olabilir, olamaz demiyorum. Umarım olmaz. Umarım birileri akıllanır. Umarım birileri ortada nasıl bir para kaybı olduğunu görür. Çünkü arkadaşlar Roblox'ta, hani Instagram'da katacağım bunu. İkisi de ülkeye para kazandıran uygulamalar. Ben çok Roblox'un detaylarını bilmesem de şimdi gördüm. Millet Roblox'ta oyun falan geliştirip buradan bayağı gelir elde ediyormuş. Hani zaten hani Roblox'ta bir ekonomik düzen olduğunu biliyordum ancak yerli yapımcılar vesaire de varmış Roblox içerisinde. Elemanlar bir günde işsiz kaldı. Zaten Instagram'ı geçiyorum. O büyük bir e-ticaret kaynağıydı. Onu kapattılar. Şimdi oyun tarafına baktığımızda Roblox'a gitti. <laughs> Yani çok saçma sapan bir durumdayız. Sebep vesaire yok dediğim gibi. Hani belki Roblox oynuyorsunuzdur, bu video ile beraber biraz bilgilenmek istemişsinizdir. Öyle bir bilgi yok. Kimse de yok. Kimse bilmiyor. İşte ortaya atılan şunlardan bunlardan olmuştur vesaire diye teoriler atılıyor ortaya sadece. Sebebi her ne olursa olsun, ki en ortada gözüken sebep işte Roblox'un içinde belli başlı kötü kullanıcıların olduğu. Direkt olarak erişim engelinin gelmesi çok ilginç bir karar. Çok ilginç bir düzen içerisindeyiz şu anda. Ben de birazcık sizlerle endişelerimi paylaşmak istedim. Bu şekilde ilerlemez bu arkadaşlar. <laughs> Maalesef hani bir şeylerin olması lazım. Bilmiyorum, sizlerle de biraz konuşalım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Çünkü bu gidişle her şeyi yasaklayabilirler. Her şeyi. Steam'i yasaklarlar. Çünkü 18 yaş artı bir sürü oyun var. Bir sürü hani katil olduğunuz oyun var. Bilmem ne. PlayStation Store'u yasaklarlar aynı sebepten dolayı vesaire. Epic Games yasaklarlar. Fortnite yasaklarlar. Serverları çat çat indirirler vesaire. Ki biliyorsunuz Türkiye'de zaten saçma sapan engeller sürekli devam ediyor. İşte geçtiğimiz aylarda Wattpad kapatıldı. Milletin hani kitap yayınladığı vesaire. Türkiye'ye server kurmak zaten çok büyük bir dert. Kimse kolay kolay server kuramıyor Türkiye'ye. PayPal zaten yıllardır yok. <laughs> Hani saçma sapan şeyler yaşanıyor. Böyle durumlar var. Umarım önümüzdeki zamanlarda bizim kullandığımız ana erişim noktalarına da bir şeyler olmaz. İşte oyun tarafında Steam, PlayStation Store, Epic Games falan. Sosyal medya tarafında zaten YouTube, Twitter falan tek ayak üstünde duruyormuş gibi hissediyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ben birazcık sizlere <laughs> ses duyurma amaçlı böyle böyle şeyler oluyor, saçmalık oluyor. Aman abi gelecekte böyle şeyler olmasın. Sizlerle tartışmak istedim. Sizler de yorum yapın. Biraz daha derin konuşursam bu artık çok siyasi politik bir tarafa gidecek. Ben çok girmek istemiyorum. Boşuna <laughs> başıma iş almayayım. Ben oyun konuşmayı seven bir insanım. Kanalımı indirmesinler. YouTube'dan önce Anıl Keskinbaş kanalı kapanmasın. Tek size yapmak istediğim şey işte ortada böyle bir haber var. Roblox kapandı. Belki ilk kez benim videomdan haberdar olmuşsunuzdur. Şu anda eğer hesaplarınıza giremiyorsanız falan panik yapmayın. Sizin hesabınızla alakalı bir durum yok. Roblox'un şu anda Türkiye'ye erişim kapandı. İleride açılır mı açılmaz mı?
Hiçbir şey bilmiyoruz. Kimsenin bir bilgisi yok. Böyle bir durum var. Bakalım ne yapacağız, <laughs> ne edeceğiz gelecekte. Diğer platformların başına neler gelecek. Dediğim gibi sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Biraz konuşalım bakalım neler oluyor, neler bitiyor. <laughs> Türkiye beni her gün şaşırtmaya devam ediyor. Dehşete sokmaya, asla tahmin etmediğim şeyleri yaşatmaya devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günler neler bekliyor arkadaşlar. Evet, gülerek anlattığıma bakmayın ama işler çok eğlenceli gitmiyor. Bakalım. Evet, hoşça kalın.